Kapışalım mı Superb? Superb ki Passat'mış. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olarak destek olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ee, gitgide büyüyoruz. Abone olan herkesin elleri dert görmesin. Aramıza şu anda yeni katılmış olanlar varsa hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Videoya başlayalım. Vallahi arkadaşlar bugün arabayı yıkayacaktım kendim. Yani ilk defa Altima'nın bir yıkama videosunu çekecektim ama e, şimdi biliyorsunuz yani benim evin orada araba yıkamak pek mümkün değil. Mümkün olmadığı için burada böyle kendin yıkayabildiğim bir tane benzinlik var. Oraya geldim. Ama bugün de cumartesi, bayağı bir sıra var yani, öyle böyle değil yani. dört beş araba yıkama sırasında bekliyor. Pek beklenecek gibi değil. Şu an kararsızım. Belki yıkatabilirim. Ee, ileride yani kendim yıkamayayım, en azından yıkatayım diye düşünüyorum. Pislendi çünkü araba yani. İçi fena değil. İçi hala güzel ama dışı biraz pislendi. En kötü ileride benim Leon'u götürdüğüm bir tane yıkamacı var. En kötü oraya götürürüz. Kapışalım mı Superb? Superb ki Passat'mış. Lan ne yapsam, yıkatsam mı? Yıkat, yıkatayım ya. Zaten bundan sonra daha yıkatamayız muhtemelen. Kış geliyor. Bak bak rüzgara bak ya. Nasıl rüzgar var dışarıda. Haftaya zaten full yağmurlu gösteriyor. O yüzden biz bir şunu son kez bir yıkatalım. Ee, yo ben yanlış yerde durdum ya. Buraya da kırmızı yandı şimdi. İleriden dönecektim. Buradan böyle dönmeyi niyesi hayal ettim. Niye öyle yaptım bilmiyorum.
Bu ne lan? Yolun ortasında niye varil duruyor? Ha. Şimdi bir de buradan dönmemiz lazım. Dönebilirsen. Buradan nasıl döneceksek. Çok heveslenmiştim. Kendim yıkayacaktım ama nasip değilmiş. Başka zaman yıkarız artık kendimiz. Daha yeni aldım bunu. Bir hafta oldu.
Hayırlısı olsun abi.
Abi. Ben de başka bir tane daha araba var normalde de bunu böyle şey olsun diye aldım. Hani eski bir tane de olsun elimizde diye aldım.
İyi yap. Sen böyle.
Ben şimdi abiden rica edeceğim. Beraber yıkayalım diyeceğim. Parası neyse aynısını veririz. Sıkıntı yok. Abi beraber yıkayalım mı? Bende de var bir tane sünger. Evet arkadaşlar, şimdi abiden rica ettim. Beraber yıkayalım dedim. Buradan da ben başlıyorum. Demokraside çareler tükenmez. Önce tavandan başlamak lazım değil mi?
Evet evet tavan.
Normalde tavan değil mi önce?
Tavan önce. Kaç model bu abi?
Bu doksan iki.
Plakaya bak nasıl sallanıyor. Suyu vurunca, köpüğü vurunca rengi kendine geldi. Aslında var ya, bir komple boyatsam bunu. Kaportayı komple böyle cam gibi var ya, bir boyatsam efsane olur arkadaşlar. Yıkamacıya geldik, abiyle beraber yıkıyoruz.
Eski arabaların demirde kalın.
Demirleri kalın aynen.
Evet.
Sert yani.
Evet, sen, sen. Şimdi yeniler ince.
Yeniler içine göçüyor, bu göçmüyor abi. Vallahi geçen gün birisi önden bir tıklattı, hiçbir şey olmadı yani. Dank etti, geri sekti araba.
Bu bez arkadaşlar bayağı su alıyor içine. Hiç daha önce böyle gelip sizle beraber araba yıkayan oldu mu? Ha, ben, ben ilk miyim?
Hiç değil.
<laughs> Sıkıntı yok abi, parayı tam vereceğiz ya. <laughs>
Ama kendi yıkadık oluyor. Acele oluyor, yoğunluk. Geliyorlar, öbür perona geçiyor.
Ha, öyle yapabiliyorlar mı?
Öyle yapabiliyorlar.
O zaman ben gelsem ben de öyle yapabilirim. Ha, yani yapan oluyor yan tarafta.
Evet evet.
İyi, on numara oldu. Hem buradan açılıyor hem anahtardan açılıyor.
Ya öyle de düğmeni bulmadık o yüzden.
Düğme şey de şurada. Bak şu.
Ha.
Şu anten mesela radyoyu açınca kendi yukarı çıkıyor.
Evet. Evet. Japonları öyle, Japon arabaları.
İyi, jantlar temizmiş ya. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Geldim dedim reis gel dedim beraber yıkayalım. <laughs> Abi arabayı çok sevdi ya. Cüzdan burada, telefon burada, GoPro kafamda, anahtar arabanın üstünde, gidebiliriz. Arkadaşlar valla kendim yıkamak istiyordum arabayı. Gittim kendim yıkama yerine. E, benzinliğe acayip sıra vardı. Siz de zaten gördünüz, oradan zaten başlattım. Burada yıkatırken ya dedim bir rica edeyim dedim, ne olacak, beraber dedim yıkayalım. Ondan sonra aldım elime süngeri bezi. Beraber yıkadık. Gayet de güzel oldu. Hani bir elimin değmesini istiyordum. Elim değdi. Sıkıntı yok. İki abone de kazandık. Aslında kısa günün kârı bak. Hem kendim arabayı yıkamak istiyordum, onu hallettim. Ondan sonra hem de abileri kanala iki kişi abone yaptım. Her türlü kârdayız arkadaşlar. Şimdi tatlı tatlı evimize dönebiliriz. Ama dediğim gibi yani bu arabayı var ya bak komple bir boyatsam. Ee, yani motorunda çok şükür bir sıkıntı yok ama dış tarafta e tabi boyada bir tık böyle bir yıpranmışlıklar var. Ya ben onları çok normal karşılıyorum bu arada. Yani şöyle var ya, bir boyatsam komple cam gibi olur. Çok güzel olur yani. Harbiden araba cam gibi ortaya çıkar. Çok da güzel durur yani, inanıyorum böyle. Bunu şimdi hayal etsenize böyle sıfır. Sanki fabrikadan yeni çıkmış gibi yaptığını dışını. Acayip yakışıklı durur araba yani. Ama ileride belki gerçekten öyle bir şey yapabilirim.
Valla pazar gününe böyle tatlı bir vlog hazırlamak istedim. Güzel de denk geldi, böyle tatlı keyifli bir vlog olduğunu düşünüyorum. Tam böyle çay kahve alıp izlemelik bir video oldu. Valla bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.